Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Üçüncü şahıs erkekler, üçüncü şahıs kadınlar müzakeresi bitti. Önce tekil, ikil, çoğul nasıl oluyor ve manaları nasıl çıkarttığımızı hızlı bir tekrar yapalım istiyoruz. Uygulamalı tekrar. Len yunsara kalıbını gördüğümde önce muzari fiilin başında edat varsa bu edat neyi temsil ettiğini hatırlamam lazım. Burada bir muzari var ve muzarinin başında len var. Fiil muzari. Len de ne yapıyordu? Gelecek zamanı pekiştirilmiş bir şekilde olumsuz kılıyordu. Tekidi nefil istikbali oluşturduğunu biliyorum. Len muzari ile beraber kullanıldığında lafzında değişiklik yapıyor ve gelecek zaman, muzarinin gelecek zamanını pekiştirilmiş bir şekilde olumsuzlaştırdığını biliyorum. Bunu da pekiştirilmiş manayı da kesinlikle asla ile ifade ediyorum. Şimdi kararımı neye göre veriyorum? Muzari ve muzariden yapılan fiillerde tekidi nefi istikbal de buna dahildir. Tesniye elifi 1, cem müzekker vavı 2, cem müennes nunu 3, müfret müennes muhatabe yası sonunda olmaması tekile oluşturuyor. Tekili gösteriyor. Başındaki muzar harfinin y olması da erkeği gösteriyor. Buraya kadar tamam. Burada şuna dikkat ediyoruz. Etmeyecek mi? Len bir menfilik kattı ama etmeyecek mi, olunmayacak mı? Meçhullerde olunmayacak olduğunu karar veriyoruz. Neye göre? Muzar harfinin dammesi anel fiili olan satın fethasından kaynaklanıyor. Şimdi ikinci kalıba geçiyoruz. Len yunsara. Alttakiyle birebir aynı, farkındalık bir fark var. Sadece elif. Bu elif bize öznenin, meçhullerde sözlü öznenin ikili olduğunu gösteriyor. Len yunsara, mustakil hareket edin. Yani birbiriyle söylediğimizi düşünmeyin. Len yunsara gördüğümüzü kabul edin. Len yunsara cümlesi. Len muzari başında edat olarak len aldığı için tekidi nefi istikbal olduğunu anlıyorum. Len'in fiili muzarideki etkisi nunun düştü, yunsarani idi, nun düştü. Bir. Ve la'dan farklı olarak gelecek zamanı pekiştirilmiş olumsuz olduğunu biliyorum. Bunu da kesinlikle asla ile tercüme ediyorum. Sadece burada dikkat edilen nokta şu. Başında ya'li olması onlar erkeklerin, yani o iki kişinin erkek olduğunu gösteriyor. Ama yardım etmeyecek mi, olunmayacak mı kararını muzar harfinin dammesi satın fetasına göre veriliyor.
Bu konu bu kadar. Üçüncü cümleye geçiyoruz. Len yunsaru. Len muzari başında edat kullanılıyorsa menfileştirmek için bulunan başındaki len edatı fiil muzarinin gelecek zamanının pekiştirilmiş olumsuz olduğunu bana gösteriyor. Len'in muzaride yaptığı değişiklik nedir? Yunsaru ne idi? Nunu düşürdü. Bu sonundaki vav özne eki çoğul erkeği gösterdi. Başındaki ya da onlar çoğul erkeği gösterdi. Sadece kesinlikle asla yapmayacak kişilerin yapmayacak mı, olunmayacak mı olduğunu neye göre karar veriyorum? Muzari harfinin dammesi, anelfinin fethası var olduğu için buna da diyoruz ki yardım olunmayacak. Fiiller bunlar yapılmayacak. Şimdi üçüncü şahıs kadınlara geçtik. Lentun sara. Len muzari ile beraber kullanıldığı için tekidi nefi istikbal gelecek zamanın pekiştirilmiş olumsuz olduğunu anlıyoruz. Len'in muzarideki olan etkisi sondaki fetayı, dammeyi fetaya çevirmiş. Sonunda kişi tesniye elifi, cem müzekker vavı, müfret müennes muhataba nunu, bir de cem müennes nunu, müfret müennes muhataba yası olmaması tekili oluşturuyor. Sadece T ile başlıyor olması kadın olduğunu gösteriyor. Ve aklımda şu şey oluşuyor. Lentun sara kalıbı o kadın ile sen erkek arasında ortak kullanım olduğunu, cümlede hangisine ihtiyacım olursa ona göre mana vermem gerektiğini hatırlatıyor. Şimdi menfilik var ama bu yardım etmeyecek mi, yardım olunmayacak mı? Yardım kendisi mi yapmayacak yoksa ona mı yardım olunmayacak? Bu da muzari harfinin dammesi sat, aynen fiil olan satın fetasından kaynaklanıyor. Şimdi gelelim ikinci cümlemize. Len tunsara. Len muzari ile beraber kullanıldığında tekidi nefi istikbal oluşturduğunu, yani gelecek zamanının pekiştirilmiş olumsuz olduğunu biliyorum. Len'in fiili muzaride değişiklik yaptığını biliyorum. Burada tunsarani idi, nun düştü. Oradaki elif bana iki kişiyi gösteriyor. Başında T olması iki kadını gösteriyor. Sadece bu kalıbın len tunsara dediğimiz için onlar iki kadınlar, sizler iki erkekler, sizler iki kadınlar arasında ortak kullanım olduğunu biliyoruz. Şimdi menfilik var. Bu etmeyecek mi, olunmayacak mı? Yani kendisi mi yardım etmeyecek yoksa ona mı yardım olunmayacak? Kararını vermem gerekiyor. Bunu da muzari harfinin dammesi satın fetasından anlıyoruz. Bitti. Bu kadar. Lentunsara, lentunsara arasındaki tek fark eliftir. Eliften de bunları anlayabiliyoruz.
Son cümlemiz len yunsarne. Len fiili muzari ile beraber kullanıldığında tekidi nefi istikbal oluşturduğunu biliyorum. Yani muzari fiilinin gelecek zamanının pekiştirilmiş olumsuz olduğunu biliyorum. La'dan farkı bu. Sadece cem müenneslerde olmak şartıyla kayıt koyuyoruz buraya. Len fiili muzarinin cem müenneslerinin hiçbir kalıbına etki yapmaz. Sebebi de bu kadar. Cem müenneslerde hiçbir amil etki yapamıyor. Bunu biliyorum. Yani bir değişiklik yok. Sadece şimdi ne anlayacağız? O sondaki fetalunun bana çoğul kadını gösteriyor. Bunu gördükten sonra başına bakıyorum. Ya olduğu için onlar çoğul kadınlar olduğunu anlıyorum. Peki yardım asla kesinlikle yardım etmeyecek mi? Asla kesinlikle yardım olunmayacak mı kararını muzari harfinin dammesi satın fetasından anlıyoruz. Bu da yardım olunmayacak manası verdiğini biliyoruz. Şimdi müzekker müennes farkındalığı yapalım. Len yunsara, len tunsara. YT farkı var. Len yunsara, len tunsara, YT farkı var. Len yunsaru, len yunsarne. Buradaki kalıp farkı var. Bunu da gördüğümüzü düşünüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, kısa bir tekrarın faydası olacağını düşündük. Müzekker müennes kıyaslamasının sonuna geldik. Bir sonraki müzakeremiz ikinci şahıs erkekler olacaktır. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.